Evet arkadaşlar, bugün sabah itibarıyla Taşova ilçemizde çiçek bamyasının hasadı için emekçi çiftçilerimizle, vatandaşlarımızla bir araya geldik. Çiçek bamyası özellikle İç Anadolu bölgemizin vazgeçilmez bamya çorbasının temel kaynaklarından bir tanesi ve Türkiye'deki üretimin yaklaşık tüketimin yüzde elli sekizi Taşova ilçemizden karşılanmakta. Bunlar e, her sabah çiftçilerimiz tarafından çiçek halindeyken üre, e, toplanıyor. Aynı gün günlük olarak toplanması gerekiyor. E, büyük bir emek var. Karşılığında emeğin karşılığını alan çiftçilerimiz var. Hakikaten onlar da mutlular bunun karşılığını almakla birlikte. Yaklaşık dört bin altı yüz dekar alan ekilmekte. Bu dört buçuk ton sayısal olarak az gelebilir ama çiçek bamyası noktasında çok çok e, mükemmel bir verimdir bu. Ben bütün çiftçilerimizi, Taşova ilçemizi tebrik ediyorum. Bunun çok güzel bir ekonomi getirdiğini, burada borsası da var zaten biliyoruz. Çiftçilerimizin üretmeye, bu ürünü e, burada üretmeye devam etmelerinden de son derece mutlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Hepsine tekrar Allah yardımcı olsun. Kolaylıklar diliyorum kendilerine de. Burası senin her zaman rahat ve kurtuluş alanın olsun. Tamam mı? Bir de buraya baktığın zaman, buraya baktığın zaman işte burası beni yetiştirdi diyeceksin. Bu çok kıymetli bir şey.
Dediysem aynen öyle.
Ha, anlatabildim mi? Bak ben geldiğim zaman burayı gördüm, ha, hemen tütün tarlası geldi aklıma.
Değil eski.
Tamam.
Yaptınız mı?
Tabii çok.
Konuya falan gidiyorsun.
Oo.
Bizim coğrafya da iyi.
İlk, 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 ilk radyomuzu tütünü satarak aldık.
Ya.
Philips. Hiç unutmuyorum bunu.
Bunu da dizerken dinledim.
Tabii dizerken dinledik onu. Onun için burası senin için en önemli alanlardan bir tanesi. Hayatı burada öğreniyorsun. Tamam mı?
Altın altın, çeyrek altın bu. Aha. At at. Bak bu köylü olmasa şehirli ne yiyecek? Köylüye iyi bakın. He, köylüye iyi bakın. Bak köylü köylü olmasa siz ne yiyeceğiniz? Apartmanda domatesi nerede bulacaksınız? Nerede bulacağınız bu bamyayı köylü olmasa? Köylü hamal gibi. Fiyatına bari iyi bakın ha. Ay maşallah. Altın altın.
Bu çiçeği almayalım.
E, merhabalar, benim ismim Mustafa Batuhan Yücel. E, on yedi yaşındayım. E, Reşadiye Fen Lisesi mezunuyum. Şu an üniversiteye geçeceğim. Aynen öyle, ailemiz bunu Nisan ayında ekiyor. Sonra bunun otu geliyor. Annem ayıklıyor sonra bunu. Ee, ondan sonra bunu açmaya başladığı zaman gelip her gün toplamak zorundasınız. Yoksa kaval oluyor, böyle uzuyor yani. Ee, sonra gidip bunu her gün diziyoruz yani tek tek. Tek tek çiçeğini alıyoruz. Sonra tavana asıyoruz, kurutuyoruz. Bu kadar emeğe de yani zor. Zor bir şey yani. Çamurda topluyoruz şu an.